Ne oldu oğlum? Ne oldu? Oğlum zenci... Oğlum kölemi öldürdüm az önce. Oğlum kafan nerede? Aa ga- kafan iyi tamam, kafan da tepene düşmüş. Nasıl ölebildin oğlum? Oğlum canı götündeymiş. <laughs> Basın da canlansın bari. Kölenin canı götündeymiş, hemen öldü.
<laughs>
Ha geri gelmeyeceğiz mi ikimiz de aynı anda?
Ya abi.
Bak gördün mü, dönüşümlü oyunu oyunu dönüşümlü oynuyoruz.
Ya sen bunu niye sattın lan? on bin dolardı bu ya.
Ben gidiyorum, Enes geliyor.
Ananı
Sana ne oldu lan?
on bin dolardı o niye